Dünkü oyunda hiçbir gerginlik olmadı. Kırmızı takım kazandı çıktı abi.
Ve Mustafa Kemal iki oyun kaybetti.
Murat Bey ne diyorsunuz?
Evet.
Gerginlik olmadı. Kırmızı takım uçacak semalar dedik. Bakın uçtu.
İşte kırmızı takıma şimdi 3 tane çok güçlü yarışmacı geldi. Bakalım ne olacak.
Hayır, güçlü yarışmacılar dün var mıydı?
Yoktu.
Kazandı mı kırmızı takım?
Kazandı ama kırmızı takım da genelde hep şeker veriyor. Ödül oyunlarını kazanıyor.
Nagihan'la Seda maçını izlediniz mi?
Yok.
Niye izlemiyorsunuz? Siz Survivor yorumcusu değil misiniz?
Nagihan'la Seda.
Evet, Nagihan'la Seda.
İzlemedim.
Niye izlemiyorsunuz?
Bahsetmez Murat abi bu maçta.
Yani hayır.
İhtiyaç molası.
Bu maçta denk gelmiş ihtiyaç molası.
Niye izlemedim biliyor musun? İzlemedim, duydum, izlemedim, duydum ama senin hemen o VTR'yi hazırlatacağını da çok iyi biliyorum.
Yine mi ihtiyaç molasıydı?
Bayılıyorsun çünkü. Başka VTR yok mesela, hep onu hazırlat.
Abi daha biz Hilmi Cem'i konuşamadık.
Evet, biz daha Hilmi Cem'e hiçbir şey söyleyemedik.
Murat abi VTR'ye girdik mi?
Yok da girersin birazdan.
Hayır, ama girmedik.
Ama bayılıyorsun. O VTR'lere bayılıyorsun sen.
Hayır, girdik mi VTR?
Yok girme.
O zaman siz daha olmamış bir şey hakkında niye atıp tutuyorsunuz ki, onu anlamadım ben.
Ama tamam da yani sen şimdi hani şimdi diyorsun.
Hayır, ben Nagihan'la Seda maçını izledim.
Sen bak bunun bir huyu var.
Siz mesela
İkiniz de burada şahitsiniz. İzleyiciler de şahit. Hep ben sanki ona saldırıyormuşum havası yaratıp esas ilk iğneyi o vuruyor. Farkındasınız değil mi?
Ama senin aklından geçenleri biliyor çünkü o da.
He, ilk iğneyi o vurup ondan sonra Murat Özarı.
Öyle bir detay var orada.
Bir dakika dur da bir şu şeyi bir dakika dur.
Hayır, duramıyorum çünkü siz Seda'yı en başarılı yarışmacı olarak açıkladınız ya.
Evet.
Bu arada o zaman
Ne oldu sen şimdi?
Dünün konusu tam Nagihan Seda kıyaslamasıydı.
Seda'ya ne oldu Allah aşkına? Başarısız mı oldu Seda bir anda? Ne oldu? Bir oyun kaybetti, başarısız.
%5'lik bir fark vardı. Şimdi %1'e indi o. %76 Seda, %75 Nagihan oldu.
He. Evet.
Dünkü oyunda da Seda durun Nagihan kaçmasın dedi.
Bak görüyor musun?
Bak bak kaçmasın dedi.
He.
Nagihan dedi kaçmasın. Nagihan Karadere'ye kaçmasın dedi.
Onun var mı VTR'si? Kesin hazırlatmışsındır.
Murat abiciğim, ben öyle bir VT genelde görüntüleri siz çıkarıp istiyorsunuz. Ben özellikle bir görüntü verdirmiyorum ama
Biz oradan gidiyoruz.
Anladım.
isterseniz verdiririz. İstiyor musunuz?
Yani niye istemiyor? Bana ne abi? Benim babamın kızı mı, babamın oğlu mu? Ben hep, bütün yarışmacılar benim için aynı. Ben her görüntüye seyrederim.
Hayır.
Yorumumu da yaparım. Onun için bir problem yok.
Tabii o zaman verelim o zaman görüntüyü.
Verelim tabii, buyurun.
Tabii verelim. Bakalım nasıl olmuş.
Buyurun, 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 buyurun.
Hayır nasıl abi bir Nagihan'la Seda arasındaki mücadeleyi bir verelim bakalım. Şimdi izlediniz mi Murat abi?
İzledim.
Yani siz izlemediğiniz için ben verdirdim görüntüyü. Dün izlememişsiniz ya, hatırlayın diye ben verdim.
Yok, ben izlemiştim canım, izlemez olur mu?
Yorumunuzu alayım.
Yorumum burada Seda Nagihan'ı seçiyor ve kaçmasın diyor, Nagihan'ı seçiyor.
Kaçmasın diyor. Kaçıyor mu Nagihan?
Yok, kaçmıyor Nagihan. Sonuçta da bir dakika abi, sen bana yorumla diyorsun, vır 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 giriyorsun.
Nagihan herhangi bir şeyden kaçtığını gördünüz mü?
Dur bir dakika abi, topa bas ya. Şimdi burada baktığın zaman hem bana diyorsun ki yorumla abi, kaseti getiriyorsun, VTR MTR konuş diyorsun.
Siz istediniz görüntüyü.
Hangi görüntüyü ben istedim?
Bu görüntüyü siz istediniz.
Sen verim mi verim verim, hayır verme mi diyeceğim sana.
Hayır, istediniz, istemiyorsunuz diye sordum. İstiyorum dediniz.
He.
İstemeseydiniz
Furkan sen ne var
Ah.
vermeyecektim.
ya?
Çünkü Murat abi bütün yarışmacıların görüntülerini alıyor tek tek.
Furkan dede. Sen giderken ben geliyordum.
Alıyor, hepsini çıkartıyor istediği gibi.
Tabii yorumcu olarak zaten sağ olsun arkadaşlarım.
Tamam biz de mesela siz yorumcusunuz. Ben de programımız bir tane de ben görüntü çıkarttırmayayım ya.
Hayır, ben sana çıkartma demedim zaten de. Ama genelde seviyorsun öyle o tarz şeyleri. Yani onları çıkarttırmayı seviyorsun. Mesela şu görüntüye bayılıyorsun. Haz aldın şu anda böyle tüylerinde böyle oh diyorsun.
Zevkten dört köşeye.
Evet.
Siz artık beni geçin, yorumlayın.
He, yorumluyorum işte.
Görüntüyü yorumlayın.
Ben diyorum ki sana burada diyorum Nagihan Seda'yı almış, yenmiş.
Gurur da duyuyorum Nagihan'ın Seda'yı yenmesi. Niye duymayayım abi? Seda'yı yenmiş. Ama baktığın zaman da hala geçememiş Seda'yı. Yani ama yenmiş, helal olsun. Ne diyeyim ben yani şimdi?
Ben bir şal alabilir miyim?
Hilmi Cem'le ilgili evet.
Çünkü sırtıma kar yağdı şu an gerçekten.
Şaka yapıyorsun ya.
Yani bir şal varsa şalla oturmak istiyorum. Dondum çünkü.
Şu anda İhsan, yani İhsan da yani aşağıda sıkıntılı bir pozisyonda zaten, yani o pozisyonu şu an almamızın mümkünatı yok.
Bakın siz... <laughs> Yani titriyorum ya, böyle bir şey olmaz. Sırtıma karlar yağdı.
O da üşümüyor yani, şortla üşümüyor adam. O da bir değişik bir adam yani.
Ne yapayım ben şimdi şort giymek durumundayım çünkü.
Hayır tamam, şort giymek durumundasın da üşümüyorsun. Mesela ben mevzu üşümemende.
Yok, şal ya da montla çıkabilirim bence, sıkıntı yok. Seyircimizle samimi bir ilişkimiz var. <laughs> Dondu dersiniz. Donarak ölmemek için şal aldı.
Kimde sıra Hilmi Cem'le ilgili?
Sırtına. Murat abi sen de.
Hilmi Cem'le ilgili.
Murat abi Hilmi Cem'i
Murat abi
Yok ben
yorumlasın hadi.
anlatsın ya.
yorumladım.
Murat abi anlatsana Hilmi Cem.
Benim
Biz hiç konuşmayalım ya vallahi.
Murat abi anlat.
Hilmi Cem'i nasıl yorumlayayım? Zaten herkes biliyor Hilmi Cem'i. Neyini yorumlayayım?
Ay zaten ben yorumlamak istiyorum.
Hanzade'cim buyurun.
Hilmi Cem benim için 10 numara 5 yıldız bir karakter.
Bir şey ısınırsınız.
Bu üç isim arasında beni en heyecanlandıran, çünkü en özlediğim. Bakın şimdi baktığımız zaman isimlere işte Avatar Atakan, Sercan, Yunus Emre, Sema, Seda, bu isimler çok gördük yani. Kendilerini o kadar özletmediler. Ama Hilmi Cem çok özletmedi mi ya? Hilmi Cem'i inanılmaz özledim. İzlemeyi, yarıştığı dönemlerde gerçekten benim çok favori yarışmacımdı çoğu zaman. Ben İhsan gibi düşünüyorum, evet hazır olmayabilir ama bunu yine İhsan'a sorarak bir yandan da. Şimdi hızlı bir yarışmacı ya, hız çok kaybedilebilen bir şey değil. Biraz bence hani genetik ve kendi vücut altyapınla alakalı olduğu için ben Hilmi Cem'in hızlı adapte olacağını düşünüyorum. Yani çünkü hızlıydı onun ön planda olan şeyi. Atikliği, çevikliği, hani belki ilk turdan taklalar atarak o parkur gösterilerini hani göze hitap eden kısımları belki hemen yapmaz ama ki onu bile yapar bence. Aynı zamanda dans da ediyordu galiba. Artı yetenekli, yani ısınmamış bir Hilmi Cem'in diğer yarışmacılardan yine de daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hızlı, güler yüzlü, ekrana yakışan, son derece yakışıklı, naif, kibar. Yani acayip izlemeyi sevdiğim bir yarışmacı. Çok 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 heyecanlandırdı. Beni en heyecanlandıran isim bu sezonki diyebilirim bu arada. Galiba benim için Hilmi Cem. Yani bütün All Star 2024'ü düşündüğümde çok mutluyum.
Buyurun.
Ya özellikle de sorulan bir yarışmacıydı. Hani bu sene gelecek mi, gelmeyecek mi? Programda bir hatta sen okumuştun. Hilmi Cem <laughs> gelecek. Ben ne demiştim? Sanmıyorum.
Aa değil mi?
Sanmıyorum, zor dedim. Evet.
Hatırlıyor musun?
Sormuşlardı. Evet.
Sormuşlardı Twitter'dan bir gece
Bravo.
Mağlup oldu.
programında. Hilmi Cem, pardon X'ten sormuşlardı.
Twitter değil efendim. X.
Hilmi Cem gelecek mi? Hani bana sordun hatta sen de o soruyu. Ben sanmıyorum demiştim yani. Böyle bir teklifin gidip gitmediğini bilmiyorum ama bu saatten sonra da Hilmi Cem'in geleceğini sanmıyorum demiştim. Bak Hilmi Cem orada. Yani işte günde olmadan neler doğar.
Başka sanmadıklarım var mı?
<laughs> Daha neler
<laughs> Sen...
Kimleri sanmıyorsun, anlatsana.
sanmıyorum. Daha neler sanmıyorum. Sevgili Hikmet devamlı şey fotoğrafları paylaşıyormuş. Herkes diyor ki Hikmet geliyor mu abi? Bana yazıyorlar.
Evet, çok yazıyorlar.
Hikmet hep hazırlanıyorum falan ama Hikmet hep hazırlansın zaten.
Abi
Hikmet her an her şey olabilir. Telefonu çalabilir. Bu sene olmasa seneye çalar. Hikmet hazırlansın. Ben Hikmet'i severim.
Hikmet yani Hikmet'i bence Survivor'da tartışmaya gerek yok yani.
Hikmet'in hazır gelmesi lazım Survivor'a. Aynen. Hilmi Cem'i anlatmak istiyorum biraz. Yani Hilmi Cem'i konuşmak, yorumlamak, belki eleştirmek beni heyecanlandırıyor. Gerçekten yani Turabi gibi, Adem gibi, Sema gibi, Nagihan gibi yani Survivor'ın çok böyle isim bırakmış, iz bırakmış yarışmacılarından biri. Hatta işte 2013'teki şampiyonluğu, o da gümbür gümbür şampiyon olmuştu. 2015'teki All Star senesindeki belki hataları, belki doğru yaptıkları çok konuşulmuştu. Ondan sonra 2018'deki All Star'a gelmişti. Orada da ben yorumlamıştım Hilmi Cem'i yine. Yani mesela yorumlarken şunu hatırlamıyorum. Hilmi Cem'i eleştirdiğimi hatırlamıyorum. Çünkü güzel bir Survivor yaşıyor ve çok da eleştirilecek şeyler yapmıyor. İlla ki yapacaktır. Ama herkesin sevdiği bir karakter ya. Yani mesela az önce dedim ya, Turabi'yi seven var, sevmeyen var. Nagihan'ı seven var, sevmeyen var. Yani çünkü uçlarda yaşayan karakterler. Hilmi Cem öyle değil. Hilmi Cem böyle genelde herkesin sempati duyduğu, çok iyi çocuk dediği ve çok güzel şov yapan bir yarışmacı. Ben çok mutlu oldum Hilmi Cem'in gelmesi, gelecek olması beni heyecanlandırıyor. İnşallah daha hazır gelir, umudumdan daha hazır gelir. Bakalım hayırlısı.
Kırmızı takıma güç katar mı bu transferler?
Kesinlikle katar. Bence şu an kırmızı takım daha güçlü bir hale geldi. Çünkü kafa kafaya giden maçları izlemeye başlarken tam üstüne 3 bomba isim. Bu arada yani ben çok denklik arayan, aman da takımlar denk olsun, mavi de böyle hani yüzde işte 80, onda %80.
Yani evet.
Ben öyle bir denklik arayan bir izleyici de değilim. Denklik olması da gerekmiyor. Bazen sezonsal, yani bu diğer sporlarda da oluyor. Bir takımın daha iyi olduğu, bir takımın daha kötü olduğu. Sezon içi değişiklikler olmaya devam edecektir yani. Hep böyle gitmez ama zaten hep söylüyoruz Survivor doğalında denge sağlayan bir yarışma diye. En zayıf olan eleniyor. Hele ki bu sezon, yani performans senesinde doğalında bu denge sağlanacak. Dolayısıyla biraz da kırmızı takım yürüsün ya, hakkıdır.